Herkese merhabalar, ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Köy binası 12 hesabımızda farklı bir tazı balon kombinasyonu kullanacağız. İnşallah çok güzel 3 yıldızlar çıkartırız diye düşünüyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ganimet olarak köyümüzde bakacak olursak iksirimiz full, altın ihtiyacımız bulunmakta. En yakın inşaatçımız 3 saat 43 dakika sonra boşa çıkıyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince hem başarılı saldırılar gerçekleştirip hem de ganimet kasmış olacağız. Kupamız Usta 2 liginde. İnşallah belediye binası 12 güzel köyler buluruz. Ordumuzdan bahsetmek istiyorum. Farklı olarak ne var? Tomruk var arkadaşlar. Bunun dışında 3 tazı 30 tane de balonumuz var. Saldırı yapmak pek kolay değil. Fakat yılların eskitemediği bir tazı balon kombinasyonu. Çünkü bu oyunda ne kadar güncelleme gelirse gelsin, ne kadar belediye binası gelirse gelsin tazı balon saldırısı asla bitmedi ve oyunun bence her zaman en güçlü ordusu oldu arkadaşlar. Bu orduyu kullanan kişiler çok rahat köyleri gerçekten üçlüyor. Yıllardır bu saldırıyı çok fazla aşina olamadım. Bir türlü çok fazla sevemedim. O yüzden sürekli farklı kombinasyonlar kullanıyordum ve saldırılarımızı bilgisayardan gerçekleştirdiğimiz için de son zamanlarda tazı balon saldırısı yapmakta baya bir güç oldu. Bunun yanında iki tane Yeti, bir tane Sinsi Goblin de var. Ordumuz bu şekilde. Kraliçemiz inşaattaymış. Onu da kitapla kaldıralım arkadaşlar. Kraliçesiz olmaz çünkü. 3 günlük bir yükseltmesi bulunuyor. Nerede kraliçemiz? 3 gün 19 saat için kitap mı kullansak diyecektim de mecbur kitap kullanmak zorundayız. Kitabımızı kullandım ve boşa çıkarttım. Saldırılarımızı yapalım. Sonrasında da olmadı koruyucuyu yatırırız. Ben yavaştan rakip aramaya geçiyorum. Birinci saldırımız için bu köyü buldum arkadaşlar. Şimdi bir tane dondurma eksiğimiz var. İstek atmıştım, bukta kalmış. En sağda bir tane dondurma büyümüz var. İkincisi yok maalesef. Şu an webcam olduğu için siz o tarafı göremiyorsunuz. Askerlerimizin bu saldırıda kesinlikle maksimum olması lazım. O yüzden bir tane de ordu güçlendirme basmış bulunmaktayım. Şimdi saldırımızı nasıl gerçekleştireceğiz? Yıldırım büyülerimizle arkadaşlar kraliçeyi indiriyoruz. Kraliçenin şuradaki çoklu cehennem kulesine yaklaşmasını bekliyorum. Süreden yiyoruz bu arada. Geldi, çok güzel. Şurada kullandım. Çok da riske atmadım. Hava patlatıcıyı alır mıyız alamaz mıyız emin olamadım. Sinsi Goblin, Sinsi Goblin iki tane gönderdim arkadaşlar. Şöyle bir kenar temizliği yapalım. Yavaştan Tomruğumuzu bıraktım. Barbar kral, kraliçe bunları gönderdim. Tomruğumuzun buradan kral ve kraliçemize yol açmasını bekliyorum. Evet, çok güzel. Duvarı parçalamak üzere duvarı parçaladı. Muhteşem. Şimdi koruyucumuzu hava yaptım. İçerisinden çıkan Yeti, Sinsi Goblin bunlar bir temizlik yapması lazım. Etrafı temizliyorlar. Klan Kalesi'nden elektro ve balon çıktı. Onlara bir zehir büyüsü atıyorum ve kraliçemizin de oraya dönmesi için beklemekteyim. Kraliçemiz alttaki X yayını aldı. Biz yavaştan savaşımızı başlatabiliriz. Bir tane tazımızı gönderdim. Balonlarımızı yaymaya başlıyorum. Şöyle kalan tazıları da gönderdim arkadaşlar. Balonları bırakıyorum. Bir tane hız büyüsünü şu noktada kullandım. Kalan balonlarımızı da yavaş yavaş köye doğru yaymaya başladım. Şöyle gönderiyorum. Püskürtücü var. Şuradaki püskürtücüyü bir donduralım. Onun dışında dal kavukları da bıraktım. Güzel. Fena ilerlemiyoruz. Belediye binasına doğru ilerlememiz bizim için önemli olacaktır. Koruyucu özelliğini şurada basıyorum arkadaşlar. Balonlarımız belediye binasını alacaktır diye temenni ediyorum. Koşu yoluna doğru arkadaki balonların bir tane hız büyüsü bıraktım. Belediye binasını dondurdum. Belediye binasının patlamasına denk geldik. Bu birazcık kötü oldu. Çoklu cehennem kulesi askerlerimizi eritiyor. Maalesef dondurma büyümüz de bir tanesi eksik demiştik. İlk savaşımız böyle birazcık el ısınması diyelim. Elimizi hafif hafif ısıtacağız. Sonlara doğru çok güzel tazı balon saldırıları çıkartacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Umarım öyle olur. Şimdi %73'ü toparladık. Zaten köyde çok da bir şey kalmadı ya. Bir tane çoklu cehennem, bir hava savunması, arkada X-Y'yi var. Yani klan kalesi falan her şeyi çıktı. Düzeni güzeldi. Belediye binası 12'nin maksimum bir köyüydü. Yani başlangıca göre bence çok da kötü dandik bir saldırı değildi arkadaşlar. %78'e ulaşmış bulunmaktayız. Son dal kavuklarımız ve tazı parçacıklarımız da öldüğüne göre savaşımız sonlandı. 13 kupa almışız. Ganimetimiz de bu şekilde. Bir sonraki savaşımıza geçelim. İkinci düzenimizi de an itibariyle bulmuş bulunmaktayız. Şimdi köyümüze bir bakalım. Evet, kraliçenin olduğu yer çok güzel. Kraliçeyi bekliyorum abi. Çoklu cehenneme yaklaşsın. Bam güm indireceğim yıldırımlarla. Haydi kraliçe, come on. Gel şuraya. Bir adım daha. Süpersin. Abi indirdik. Burada bomba kulesi de gitti aradan. Çok tatlı oldu. Şimdi kartal topu şurada değil mi? Belediye de burada. Çoklu cehennem kulesi olması pek hoşuma gitmedi ya. Vallaha. Şimdi şöyle sinsilerimizi bir bırakalım. Şuradan da göndereceğim.
Tamamdır. Tomruğu yolladım. Hem kartal topunu hasar vursun istedim hem de belediye binasına. Barbar Kralı da gönderdim. Kraliçemizi gönderdim. Güzel. Nice. Şimdi Barbar Kral vesaire orada ilerlemesini sürdürsün abi. Biz bir tane büyücümüzü şuradan yollayalım. Kartal topunu alırsak muhteşem olur. Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte o hava savunmalarını da indirirsek çıtır olur he arkadaşlar. Şimdi köyü ortadan ikiye böldük. Yarım yamalak böldük yani en azından. Yavaştan şöyle tazılarımı gönderdim. Balonlarımızı bırakıyorum. Abi hortumun çıktığı noktaya bir bakar mısın ya? Şuradan bir hız büyüsü. Alttan biraz daha destek atıyorum. Şöyle kenarlara doğru belediyeyi bir donduralım. Şu an kafamdaki soru, belediyeyi nasıl alacağız? Yani oraya doğru askerlerimiz kayacak mı bilemiyorum. Koruyucunun özelliğini bastım. Belediyeye doğru gittiğini gördüğüm için orada bir hız büyüsü kullandım. Belediyeyi de dondurdum. Güzel. Bu arada bayağı güzel oldu. Belediyeyi alırsak aldık abi. Çok güzel. Şimdi bize şurada sıkıntı yaratacak bir çoklu cehennem var. Askerleri mahvetti. Arkadan dal kavukları bıraktım. Zehir büyüsünde barbar krala attım. Şöyle hemen temizlik askerlerimizi yolluyorum. Son kalan cehennem kulesi bizi yıpratacak. Abi şu cehennem kulesi tekli olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Evet, çoklu cehennemi de indirdik. Şimdi de arkada hava savunmasıyla <laughs> X yayı kaldı. Birisini bitiriyoruz, diğeri başlıyor. Son iki balon, alın abi şu X yayını. Yemedi, gücümüz yemedi. Vallahi yemedi. Ama gelişme var. Fark ettiyseniz gelişme var arkadaşlar. Köyü bu sefer güzel temizledik. Yolumuzu açtık. Balonları da güzel kullandık sayılır. Şuradaki çoklu cehennem ufak bir pürüz çıkarttı. Sonra bir tane hız büyüsü saklayabilirmişiz. Çoğunuz şimdi diyeceksiniz ki yorumlarda, abi neden tomruk kullanıyorsun? Tomruk kullanma, zeplin kullan ya da kaya balonu kullan diyebilirsiniz. Öyle de saldırı oluyor arkadaşlar ama tomrukla da güzel saldırı oluyor. En azından bakın direkt kahramanımızla yol açtık. Buradaki hava savunmasını, kartal topunu indirdik. Yani tomruğun da güzel iş yaptığını düşünüyorum. Balonları birazcık gönderiş tarzımdan, birazcık amatörlüğümden kaynaklanan bir 2 yıldızdı bu. Onun bilgisini vereyim ama 3 yıldızlarımız gelecek. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Bir başka köyümüzde karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi yıldırımlarımızı alalım. Şuradaki cehennem kulesinin yanında Allah'tan şansımıza bulduğum köyler de hep var ya, kraliçe ile cehennem yakın oluyor. Şuradaki X yayında yerse çok tatlı olur. Bu arada şurada kullandım abi.
Yemedi ya. Bir tanesi bir tık bir kare kaçırdık. X yayının milim canı kaldı. Şimdi savaşımızı nereden başlatalım? Şöyle alt taraftan başlayacağım savaşa. Köyü çünkü şöyle temizlersek belediye ile birlikte sonra rahat edebiliriz. Ama abi kartal topu var ya. Kartal topu da bize çok sıkıntı yaratacak. Hemen şöyle şu taraftan saldırıya geçmeye başladım. Aynen, ufak bir taktik değişikliği oldu. Tomruğumuzu gönderdim. Barbar kralı da bıraktım abi. Çoklu cehennem orada hasarını bırakıyor. Kraliçeyi de gönderdim. En azından orta taraftaki çoklu cehennem kulesini kahramanlarla indirirsek tatlı olur. Belediyeyi de şöyle yan taraftan ulaşmaya çalışırız diye düşünüyorum. Barbar kralın özelliği basılmış durumda. Tazılarımızı nereden yollayalım? Hava savunmasının bir tanesi indirildi. Diğeri de indirilecek. Biz şuradan savaşımızı başlatalım abi. Ama şurası da güzel ya. Şurası da hoşuma gitti. Şuradan başlayacağım. Tazı, balonlarımı şöyle yavaş yavaş bırakıyorum. Bir tazı daha atacağım. Arkadan balonları göndermeye devam ediyorum. Koruyucuyu bıraktım. Bir tane hız büyüsünü şurada kullanıyorum. Şimdi buradan tekrar bir tazı yolladım. Balonlarımızı şöyle gönderiyorum. Kartal topuna doğru giden bir ekibimiz var. Bir de belediye binasına doğru giden bir ekibimiz bulunmakta. Şimdi şurada bir hız büyüsü kullanalım. Belediyeyi dondurdum. Bu sefer koruyucuyu çok güzel basacağım. Aynen öyle oldu. Son iki tane dondurma büyümüz var. 3 yıldızı var ya, bu sefer çok rahat aldık. İşi çözdüm arkadaşlar. Şurada bir dondurma daha attım. Kraliçemiz hala hayatta. Zehir büyüsünü rakip barbar krala göndermiş bulunuyorum. Şu arkalar kalmış bakın. Şuralara dal kavuklarımı atıyorum. Bir tane büyücü takviyesi. Sinsi goblinimiz de var. Bu iş tamamdır. Ben bu işi çözdüm. Vallahi çok güzel saldırı yaptık ve şu an bu saldırıdan çok zevk aldım. Gerçekten eğlenceli bir saldırı ama tabii ki yapabilirseniz. İlk iki savaşta yapamadık. Yani canımı sıktı ilk iki savaşta yapamayınca. Hatta dedim ne olacak bu şekilde, yani hiç kimseye bir şey katamıyorum. Saldırıda hiçbir şey öğretemiyorum. Bu saldırıda güzel bir öğreticilik oldu diye düşünüyorum. Peki sizlerin yorumunda bekliyorum. Like atmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. 30 kupa aldık. Bir sonraki savaşımıza geçelim. Karşımıza gelen düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi düzenimize bir bakalım. Tekli cehennem güzel ama şöyle bir sıkıntı var. Kraliçe neden cehennem kulesinin yanında değil? Mecburen kartal topuna doğru vuracağım. Onu da indiremeyeceğiz arkadaşlar. Evet, kartal topunun çok az bir canı kaldı. Onu da şöyle yapacağım. Tomrukla indirmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sinsi Goblin, Sinsi Goblin, Sinsi Goblin. Şöyle bir kenar temizliği yapalım. Şuraya da atacağım hatta.
Şimdi bizim için burada önemli olan Tomruğun hayatta kalabilmesi değil mi? Barbar Kralı önden yolladım. Kraliçeyi peşinden bıraktım. Şöyle de Tomruğu gönderdim. Tomruğun vurduğu hasarın kartal topuna gelip kartal topuna indirmesi bizim için güzel olur. Oraya kadar yetiştirebilecek mi bilmiyorum. Bakacağız. Bu arada kral ve kraliçeyi içeri sokamadık. Kartal topunu alacağız derken maalesef onlar dışarı çıktı. Tomruk şu iki tane vuruşunu yap diyecektim de Tomruk'u da tam atamamışız. Yo, atmışız. İki tane daha vursaydı kartal topunu alacaktık. Fakat alamadık. Üst tarafı güzelce temizliyoruz arkadaşlar. Kahramanlar da yukarıda. Biz şöyle savaşımızı başlayalım. Tazıyı yolladık. Balonlarımızı göndermeye başladım. Şuradan da bir tazı gönderelim. Koruyucumuzu göndermeyi aman unutmayalım. Kenardan desteklerimiz gelmeye devam ediyor. Bir tazı daha gönderdim. Güzel bir yol açtık. Bakalım nasıl olacak. Şurada bir hız büyüsü kullanıyorum. Şimdi birinci püskürtmeyi şurada attım arkadaşlar. Balonlar güzel ilerliyor. Koruyucumuz haydi sen de ilerle. Güzel, çok güzel. Belediye patladı. Aldık şurayı. Hemen bir hız büyüsü daha patlattım. Arkadan şöyle Dalkavuk gönderiyorum. Muhtemelen 3 yıldızı kopardık diye düşünüyorum. Son hız büyümüzü de şurada patlattım. 2 tane dondurmamız var. Birincisini şuradaki büyücü kulesine gönderdim. Arka taraftaki büyücü kulesine de kalan dondurmayı saklayacağım arkadaşlar. Tecrübe ettik. Büyücüyü birazcık erken yollamışız bu arada. Balonlarımız güzel ilerliyor. Şurada bir zehir büyüsü attım. Şey için gönderdim bunu da. İskeletler çıkmıştı. Güzel bir dondurma büyümüz mevcut şu an. Balonlarımız baya bir hayatta. Şuradaki hava savunmasını da donduruyorum. Büyücü kulesi zaten inmiş durumda. Sinsi goblinleri bıraktım abi. 3 yıldızı galiba kopardık. Süreden patlamayız. Hiçbir şey kalmadı. Ordunun gücü adına, tazı balonun gücü adına diyoruz. Güzel bir 3 yıldız alıyoruz. Çok da büyük konuşmak istemiyorum. Süreden patlayabiliriz çünkü şu an. Dalkavuklar baya bir iş yaptı. Balonlarımız orayı temizliyor. Şimdi buradaki ordu kamplarına destek atarlar. Ama arkada 2 tane daş gibi depo kaldı. Haydi koruyucu. Aa, sinsi goblinler gelmiş. Sinsi goblinler süpersiniz. 99 vakası olmasın ya. Vallahi 99 vakası oldu ya. <laughs> Sinsiler aldı orayı. Depoya ulaşın. Abi 99 mu? Vallahi 99 ya. Yani şu saldırıya şapka çıkartılır. Çok güzel savaştı, 99'da kaldık. Üzdü ama şu an tazı balondan zevk almaya başladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki savaşımıza geçelim.
Saldırı yapacağımız köy bu şekilde arkadaşlar. Yavaştan son savaşımız olsun. Şimdi kraliçe bakın buradaki tekli cehennem kulesi ve büyücü kulesinin yanında bir adım daha atsın, öldüreceğim orada. At abi aşağıya. X-Yayı de varmış bu arada. Süper ya. Şöyle indirdik. X-Yayının milim canı kaldı abi. İnmedi X-Yayı. Tamam. Şimdi tomruğumuzu nereden bırakalım? Şu yukarıdan bıraksak güzel olur. Ortadan ikiye bölmüş oluruz ama orayı da temizleyemeyeceğiz. Sinsi goblinlerimizin orada temizleyebileceği herhangi bir nokta olmadığı için mecburen şuradan saldırıyorum arkadaşlar. Gönül isterdi ki o taraftan saldıralım ama gördüğünüz gibi maalesef yukarıda temizlik yapabileceğimiz bir pozisyon yok. Hepsi kışla ve kara kışla. Kahramanlarımızı içeri doğru soktuk. Tomruğumuz parçalandı. Belediye binası aktif de olmadı. Şu an şu taraftan bir temizlik yapsak belediye binasına ulaşırız gibi. Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Hava savunması indiriliyor. Köyde baya bir temizlik yaptık. Hatta direkt şuradan saldıracağım ya. Alttan saldıracağım abi. Şimdi ama şurası kalacak o zaman da. Püskürtücü o tarafta. Kartal topu var. Tamam, şöyle yolladım. Koruyucuyu bıraktım. Hız büyüsü şimdilik kullanmıyorum. Bir daha tazı bıraktım. Şöyle askerlerimizi yolluyorum. Bir tane hız büyüsünü gönderdim. Şuradan bir tazı daha bırakıyorum. Askerlerimizi yaymaya devam ettim. Şurada bir hız büyüsü kullanıyorum. Şimdi kartal topu bizi mahvedecek değil mi? Askerlerimiz de belediye binasının etrafından şu an dolaşıyor. Bir tane kartal topunu dondurdum. Koruyucunun özelliğini basacağım. Şu belediyenin özellik açıldı. Bu bizim için çok iyi oldu. Direkt belediyeyi oradan bir kurtaralım abi. Dondurma büyülerimiz mevcut. Belediyeyi aldık mı? Aldık sayılır. Aldık. Güzel. Şimdi şurada bir dondurma kullandık. Bir dondurmamız daha var. Bir tane tekli cehennem kaldı. O kötü oldu ya. Büyücüyü de bıraktım. Vallahi bir tane şurada dondurmamızı da kullanıyorum abi. Hava savunmasını alacağız. Büyücü kulesine gücümüz yeter mi bilemiyorum. 3 yıldızdan mahrum kaldık. Belediyeyi de var ya ucu ucuna aldık ha. %50'yi tamamladığımız için belediye binasının şeyi açıldı ya arkadaşlar. Oradan yırttık. Tekli cehennem kulesine doğru giden dal kavuklarımız var. Fakat başaramadık. Bu sefer olmadı. Vallahi ne güzel. Son iki savaşımız güzeldi. Bu savaşımız da güzeldi. Fena değildi ama biraz daha güzel yapabilirdik ya.
Olmadı. Şu üst taraf işi çok bozdu. Üst taraf açık olsaydı arkadaşlar, kışlalar olmasaydı direkt oradan tomrukla girebilseydik muhteşem olacaktı ama oradan giremeyince kartal topundan gelen bütün hasarı yemek zorunda kaldık. O birazcık bizi ters oya düşürdü. Ama güzel, eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Yani çoğu saldırıda eğleniyoruz, ediyoruz. Bazı ordularda eğlenmiyoruz ama bu eğlenceli oldu. Bir tane inşaatçımız boştaydı. Şimdi büyük koruyucuyu basacağız demiştik. Evet, büyük koruyucumuzu çekicimiz de varmış bu arada. Bir çekiç bassam mı? Neyse, çekiç biraz daha ileri seviyelere kalsın. Şuradan yükseltme yapacağız. Diğer inşaatçımız boşalınca oradan da altınla bir şey basarız. Muhtemelen havan var. Biraz daha ganimet kasıp 10 milyona tamamlarız. Direkt havan basarız arkadaşlar. Az bir ganimet. Aa, dur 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 dur. Tamam, şimdi oldu. Klan kalemizde ganimet varmış. Onu da topladık. Güzel, eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Köy binası 12 saldırıları için like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.